Ege bölgesine gelip İzmir'e uğramamak, İzmir'in kalbinde de Ahmet Güzelyağdöken'in konuğu olmamak olmaz. Sevgili Ozan sağ olsun, Vine Lokale serisinde izlemiştiniz. Ahmet Bey'le beni tanıştırdı. Bugün İzmir Meydanı'ndan başlayarak, bu Konak Meydanı'ndan başlayarak aslında İzmir'in kalbine doğru bir yolculuk yapacağız. Biraz gastronomi, biraz tarih. Ahmet Bey çok teşekkür ediyorum. Bizi kabul ettiniz, bize vakit ayırdınız.
Estağfurullah. Rica ederim. Ne demek?
Biz tam neredeyiz şu anda?
İzmir'in en eski yerleşim yeri Kemeraltı Konak. Onun girişi ve Saat Kulesi'nin önündeyiz. İzmir'in simgesel yapısının, birinci derecede simgesel yapısının tam önündeyiz.
Hı hı. İzmir Saat Kulesi.
Saat Kulesi.
Nedir özelliği?
1900'ler aslında tarihle Osmanlı ile bağlanan bir şey bize Saat Kulesi.
Hı hı.
Sultan II. Abdülhamid'in 25. Saltanat yılı anısına yaptırılmış zamanın valisi tarafından. Bir Fransız mimar tarafından yapılmış. Saatinde zamanın Alman İmparatoru II. Wilhelm hediye etmiş gibi biraz oryantalist bir süslemeli.
Hı hı.
Bir tür aynı zamanda şeyin Osmanlı'nın o şey kültürünü, hayrat kültürünü temsil eden bir şadırvan gibi, su sebili gibi.
Evet.
Güzel ve günümüze kadar kısmi orijinal, kısmi orijinal derken alt kubbeler çalınmış üstündeki bakırdan dolayı.
Hı hı.
Şu anda üstü orijinal. Zamanda depremde biraz bir hasar görmüş, tekrar restore, yeni restore edildi.
Hasar gördü.
Böyle bir İzmir'in neredeyse hani kalbindeyiz.
Hı hı. Kalbindeyiz, evet. Fakat ben tabii şimdi hayal etmeye çalışıyorum. 100 yıl önce bu meydan herhalde biraz daha farklıydı. Başka binalar yoktu bir bileyim.
Kesinlikle, kesinlikle. Hatta Ozan'la da konuşurken demin <clears throat> bu ortadan bir yol gidiyor ve zamanında trolleybüsler ve otobüsler bu yoldan gidiyor.
Buradan geçiyor.
Biraz ilerisinde şehirler arası otobüs terminali gibi tarla dediğimiz bir yer var. Bu Yalı Camii olarak geçiyor, bir adı çok kompakt ve şey bir cami.
Biraz o tarafa yürüyelim, o tarafa doğru.
Butik bir cami olarak, yani tek odalı bir ibadet yeri gibi görüyorum ben onu.
Mescit.
Çok hoşuma giden yerlerden bir tanesi. Deniz buraya yakın ve sonradan doldurulmuş. Burada bir hükümet konağı da simgesel, İzmir'in kurtuluşunda hatırlarsınız.
O balkon meşhur.
Evet, Yunan bayrağının indirildiği, Türk bayrağının göndere çekildiği, kurtuluşu simgeleyen bir yapı. Hemen onun yanından zaten biz bir giriş yapacağız. Aslında Kemeraltı'na geldik diye tabir ettiğimiz, Kemeraltı'na gidiyoruz diye tarif etsek de biz Anafartalar Caddesi'nden, İzmir'in kalbinden, İzmir'in atar damarlarının attığı ana bir hat üzerinden ta Basmane Karakolu ve Basmane Garı'nın olduğu yere kadar bir yerlere girip çıkıp böyle bir şeylere dokunup her türlü zamanda her türlü meslek grubunun temsil edildiği Kemeraltı Çarşısı'nda bazı yerlere, bazen tarihe, bazen de tatlara ve kokulara ve dokulara dokunup seyahat edeceğiz.
Hı hı. Yürüyeceğiz. Hı hı. İlerleyeceğiz. Bir de Ozan, senin olman çok mühim. Niye? Ozan bir yandan da aslında yeni kültür, yeni gastronomiyi temsil ediyor Urla bölgesinde. Ve orası benim gördüğüm kadarıyla, bunu zaman içinde konuşuruz gün içinde yürürken. Birçok insanla da konuştuğumda aslında bu bölgenin belki Urla özelinde önümüzdeki süreçte, önümüzdeki yıllarda bir gastronomi merkezi olacağı yolunda çok tevatür var. Buradan alarak gücünü, yani burada birçok şey tadacağız. Şu an bilmiyorum ne tadacağımızı bu arada. Ama o mutfağı da besleyen, yani derinlikleri oraya giden bir heyecanlı yolculuk olacak. Hadi bakalım yavaş yavaş gidelim. Oraya doğru ilerleyelim. Bakalım bizi neler bekliyor.
Osman Usta buranın ustası.
Evet.
Burayı şimdi bizim
Usta gel sen de böyle.
İyi mi? <laughs> Pardon.
Gel gel. Gel.
İzmir Gourmet Guide'da yazdığımız, İzmir Gourmet Guide'daki benim yazılarım şunlar.
Evet.
Onun yanındaki de ödül.
Ödül.
Mehmet hayırlı işler Mehmet.
Ha.
Yazma meselesi şeyle ilgili, benim sokak arası mekanlarımdan bir tanesi. Tam böyle klasik ve tam yerine oturan minik, kendi halinde özgün.
Kaç yıllık burası?
40 yıl oldu mu?
41 oldu.
41 oldu.
41 yıla girdik.
Antalya'da.
Hı.
Antalya'da da biliyorsun Osman kim vardı bizim Antalya'da?
Tevfik Usta var, benim ustam.
Tevfik var. Heh. Tevfik Usta var. Antalya'daki serpme börek de aynı. Biz onlarla da temastayız bu arada. Yani o.
Bunun adı serpme börek değil mi?
Şimdi aslında bunu Antalya'da serpme börek olarak Biz öyle yetiştik yani.
Evet.
Şimdi İzmir'de serpme börek daha değişik söylüyorlar. Kilo böreğine falan filan. Ben bunun ismini de özellikle değişik olsun diye İzmir'de tek olduğu için Antalya böreği koydum.
Hı.
Ve öyle gidiyor.
Ama demin bahsettiğimiz serpme, yani hafif savurarak açma tekniğinden dolayı serpme börek.
Hı.
Dediğimiz gibi hani balık tekniğinde de o serpme balık ağının döndürerek atılması ile ilgili, bu da serpilerek açılmasından dolayı.
Anladım. Döndüre döndüre.
Şimdi boyozla ilgili, bununla ilgili bir tartışma var. Boyoz Musevilerin, evet Sefarad Yahudilerin ama şimdi boyoz da böyle açılıyor.
Ha, öyle mi?
Ama yağlı.
Fakat boyozun yağlı tabii.
Yağlı açılır.
Boyozun asıl klasiği, <clears throat> Musevilerdeki klasiği oklava. Ev böreği çünkü.
Hı.
Bir tek bu teknik Osmanlı börek açma tekniğinde var.
Hı.
Bize ait bir şey yani.
Hı.
Bosna'ya gitsen, Makedonya'ya gitsen, Arnavutluğa gitsen, bilmem neye gitsen, buradan oraya gidip oradan buraya gelmiş bir kültürden bahsediyoruz.
Ben bunu Makedonya taraflarında bisiklet turu yapıyoruz biz aynı zamanda.
Hı.
Çok iyi bisikletçi ve Avrupa'yı dolaşır.
Bütün o bölgeleri biz Avrupa'yı komple bisikletle bitirdik. Ve özellikle de bu tür yerlere gittim.
Maşallah. Evet.
Ve bizim böreklerden daha kaliteli börek yapanlar var.
Tabii tabii.
Çok güzel, çok lezzetli yapıyor.
Çünkü gelenek altyapı. Altyapı çok şey ve oradaki, o bölgedeki adamların çoğunu Bosna'dan şeyden Amerika'ya taşıdılar hep. Pizza ne olacak bunu açan adam için pizza şey açma.
Tabii. Ahmet abi ama bir şey söyleyeceğim.
Hoplatır yani.
Şimdi demin siz dediniz ya böyle 100 tane çocuk verseniz Roma'yı fethederim. Bu tekniği yapmak mesela çocuk yeni başlamış. Bunun ustası ve çırak ve kalfası. Bu zincirde bir şey devamlılık var mı? Bulamıyor musunuz? Çok çok zor geliyor gözüme.
Şimdi aslında biz bunu yapıyorduk. Oğlum benim şu anda işin başındaydı. Ama benim oğlan baba pilot olacağım dedi. Ve benim oğlan şu anda biz bir yıldır pilotla uçuyor. Ve buradaydı.
Yener. Yener yani burada büyüdü.
Burada çalışıyor, yardım ediyor.
Burada büyüdü. O gitti pilot olacak.
Ama
Gitme dedim ben de.
şu anda İstanbul'da.
Gitti. Ama gelecek bir gün.
<laughs>
Her şey aslında rücu edecek. Ben oğluma da diyorum. Beyazıt İsviçre'de bankacı. Sen de döneceksin ve her şey aslında rücu edecek yani. Bu işler hep insan gücü. Şimdi sıcağa maruz. Kışın güzel. Ama yazın orada
Mehmet iki tane poğaça verir misin?
anında canlı olarak yapıyorsun ve sipariş geldikçe yapıyorsun ve sürekli hayattasın ve işin içindesin. Ayaktasın, 50 tane, 100 tane, 150 tane, hani kolay adam tutamazsın burada.
Tabii tabii.
480 tane benim rekorum.
Baksana adam.
480 tane rekorum.
Baksana fit.
<laughs>
Evet.
Ama o işler yok artık.
Yok.
45 dakika müşteri sıra beklerdi burada.
480 tane.
500 tane börek açabilir misin ya? Şaka, şaka mı yani?
İmkansız yani.
Yani. Ama işte imkansız olan o.
<laughs> Ben kendi adıma.
Ondan şimdi onun gibi olan beklentimiz yok.
Yok, açamaz. Ben Türkiye çapında araştırdım.
Yani yok. Onu
Bir 480 tane börek açan mümkün değil, bir kişi çıkmadı.
Yani 250-300 bile zor bence.
tarihe gömdük biz, yazık. <laughs>
250-300 hiçbir şey değil, onu açıyorum yani.
Bu hafta
İki tane peynirli vereceğim mi?
manda sade yağ yaptım. Nasıl oldu biliyor musun Osman abi?
Allah. <laughs>
Ondan geleceğiz, kendimize yapacağız, oturacağız.
Yaparız.
Kimseye de haber vermeyeceğiz.
Yaparız. Sen gelmeden haber ver bana. Hazırlarız, hep beraber yeriz. <laughs>
Vallahi. Şuraya oturalım mı?
Evet, geçelim, geçelim.
Nasıl oldu biliyor musun manda tereyağı? Manda sade yağ.
Sade yağ mı?
Ozan sade yağ. Ozan.
Geçen keçi yedim abi.
Bak böyle.
Keçiyi de çok beğendim.
Bak, olur.
Ama manda yağı çok iyidir yani.
Keçiden de.
Tabii.
Keçiden Şam, Halep keçi tereyağından tatlılar yapar. Minik minik böyle Lübnan falan. Oturur 1 kilo yersin.
Bilmiyorum, bir sorun isterseniz.
Bak 1 kilo yersin.
Evet.
Bu kadar hafiftir.
Ben yani çok severim onu.
Keçi yağı.
Şam'da.
İnanılmaz yaparlar.
Şey mi?
Bizimkiler.
Hamur işi mi?
Bak evet ya baklava ama.
Ha minik burma gibi böyle. Ha baklava hamuru.
Tabii baklava, baklava, baklava.
Baklava hamurunun 2 mikron daha incesi.
O kadar.
Tabii tabii. Acayip bir şey.
Şimdi bunları hep, onlar final
Lorlu olan.
Bu nedir?
için.
Afiyet olsun.
Tatlı yani.
Ha, tatlı. Final.
Son şey.
Tamam. Fakat kıyması da çok güzel. Bu ne kıyması acaba?
Dana kıyması. Kıyma uzun süre kavrulmuş kuru kıyma.
Hı hı.
Yaş değil, dikkat edin.
Yaş değil, evet.
Çünkü şeyi bozar, hamuru bozar.
Olağanüstü.
Afiyet olsun. Keşke ben açsaydım da daha böyle
Çok çok üst seviye. Yani bir kere çok hafif.
hafif.
Çok hafif.
Hafif.
Malzemesi çok lezzetli. Belli, iyi bir malzeme.
Afiyet olsun.
Özellikle Ozan, senin de görmeni istediğim bir önemli bir usta var. El Gani, eli bol demek Arapçada. Eli bol bir badem ezmeci.
Hmm.
Çok önemsediğim bir adam. Erhan Usta. Geleneği devam ettiren birisi. Aynı zamanda yeni nesilde de böyle.
Hmm.
Yeni nesilde de devam ediyor sistem. Nasılsınız?
Diğer dükkanda mı?
Peki, bekliyoruz.
Tamam.
Onun zamanda ben hikayeden de bahsedeyim.
Evet.
Yine burası da benim sokak arası mekanlarımdan. Aynı zamanda da ödüllü mekanlarımdan bir tanesi.
Evet.
Erhan Usta'nın eşi, ama Erhan Usta'nın varlık sebebi neden? Babası Burdurlu. Burdur'da bu işin ustası. Erhan Usta babasının yanında yetişiyor.
Ha.
Dolayısıyla ustasının kızını alıyor. Mesleğiyle beraber. Hep ben o espriyi yaparım.
Mesela. <laughs>
Ama güzel olan da şu, Erhan Usta'dan sonra hem eşi beraber devam ediyor hem de bir mühendis, bir avukat olan iki oğlan da bu işe gönül vermiş. Onlar da bu işi devam ettiriyorlar şimdi sıra olarak.
Harika. Güzel haber bu.
Dolayısıyla bizim arkasında durduğumuz şeylerde hep devamından yana bir tavrımız var. İzmir Gurme Guide'ın bir anlamda benim yazdığım bölümdeki olma sebebi de bu konulardan bir tanesi. Badem
Datça.
dünyanın bütün coğrafyalarında olan bir şey. Yani mukavim bir ağaç ve Amerika dahil her yerde oluyor, yetişiyor. Sert iklimleri de seviyor. Ama bu bölgenin bademi özellikle Datça bölgesi dediğin gibi. Ve şunu söylüyorum, coğrafyada ne varsa gastronomi de ona göre şekilleniyor. Hep konuştuğumuz şey. Ne varsa onu pişirirsin.
Tabii.
Ve son pandemide de benim özellikle savunduğum şey de o. Coğrafyandan beslen. Bu coğrafyadan beslenmeye çalış.
Sürekliliğin olsun.
Sürekliliğin olsun. Ve bizim yaratılışımız ve doğuşumuz zaten ona göre şekillenecek bir yapıda diye savunurum. Ceviz ezmesini çok önemsiyorum ben.
Hmm.
Bu ceviz ezmesi de çok güzel. Badem ezmesi aynı zamanda biliyorsun şeylerde, Musevilerde de bir gelenek.
Hmm.
Onlar da iyi yaparlar. Fransızlar da marzipan yaparlar yani sonuçta.
Hmm.
Sonuçta olan şey yani coğrafyada olan şeyi yapıyoruz. Erhan Usta'nınki farklı bir yorumda tattığınızda göreceğiz.
Bence Fransız marzipanından çok daha başarılı buranın badem ezmesi. Bizde ayrıca Antep.
Ahmet abi bu ne?
Fıstık ezmesi, Antep fıstığı ezmesi ama onda şöyle bir şerhim var.
Antep fıstığı.
O sonradan gelişmiş bir şey. Yani malzeme doğru, malzemeyi tanıdığınızda bir şeyler üretiyorsunuz. Ama ana hikayenin başladığı ana malzeme badem ve ceviz.
Tamamen buradaki geleneksel usulle bakır kazanlarda yapılan doğal şekerle suyunun iyiliğini seçecek kadar titiz ve şeyler bu konuda.
Suyunun pH'ına kadar
Hmm.
Evet.
özel seçiliyor.
Evet.
Çeşme suyu kullanmıyoruz. Şekerde de öyle.
Nasıl yapıyorsunuz?
Her pancar şekerini kullanmıyoruz. Onu usta yapıyor. <laughs> Hoş ben de içinde büyüdüm ama.
Sır. <laughs>
<laughs>
Ne kadar latif bir lezzet.
Tabii ne var?
Ondan da bir tadın. O da boz fıstıktır.
Boz fıstık.
Boz fıstık, evet.
Benim her zaman favorim bademdir.
Özledik Ahmet Bey. O Türk kahvesiyle güzel gidiyor. Ceviz de çayla.
Çok güzel. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Hakikaten nasıl güzel, nasıl güzel.
Tabii bunun içerisinde acı badem de var.
Acı badem.
Evet.
Tabii biz esans kullanmıyoruz.
Tire'de Fulya Pastanesi yanlış hatırlamıyorsam. Ayhan Usta var. Belki tanırsın Ahmet abi.
Tire'de.
Tire'de.
Osman Usta.
Ayhan Usta Fulya Pastanesi. O acı bademden bir süt yapıyor. Bir ismi vardı, unuttum şimdi.
Somata.
Somada. Böyle bir şey olamaz. Acı badem sütü gibi hafif kremamsı.
Evet.
Suyun içine bir bardak, bir kaşık atıyorsun, karıştırıyorsun ve onu içiyorsun soğuk buzlu suyun içinde.
Çok güzel.
Böyle bir serinlik, böyle bir hafif boğaz, yani
Çok önemli.
Allah Allah, ne kadar güzel.
böyle bir gastronomik buluş olamaz ve kullanmıyor insanlar bunu yani.
Evet. Unutuldu. Bizim zamanımızdaydı.
Çok çok güzeldi.
Nerede usta?
Usta imalathanede. O üretim yapıyor, onunla ilgileniyor.
İyi bakalım.
Peki. Çok teşekkürler.
İyi bakalım. Burası da dediğim gibi orada onun da yazısı ve şeyi var.
Gaz. Evet. Gurme Guide burayı da puanlamış.
Gurme Guide'ın. Evet.
Yıldız veriyor musunuz Ahmet abi?
Burası bir yıldızdan ziyade bizim bir adım öne çıkanlar diye bir ödülümüz var.
Ha, anladım.
Üçünü aldığında muaf geriye çekiyoruz. Yani bir adım öne çıkanlardan birisi de Ozan mesela. Bu gibi yerler hem yazılarak taltif ediliyor
Hı hı.
hem de ödülle muhakkak bir şey, bir yer buluyor kendine.
Harika.
Manisa kebabı buradaki bölgenin kıymetlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Tire köftesi var, tire kebabı var, Manisa kebabı var, Ödemiş var biliyorsun.
Hı hı.
Bizde dana eti en nitelikli olarak hep köftede ve kıyma olarak kullanılır.
Hı hı. Hı hı.
Ve onun için hani dünyada köfte kültürü bu kadar zengin bir ulusta yoktur. Yani Anadolu'nun her yerinde köfte şekilleri.
Tabii.
Akçaabat'ta, işte Trakya'da, işte İnegöl'de, Tire'de, Ödemiş'te ama bunun haricinde köftenin ifade edildiği kasaba köyler bile vardır.
Hı hı.
Yani her köyüne kasabanın köftesi bile ayrıdır.
Tabii tabii.
Manisa köftenin özelliği dana eti, tuz,
Hı hı.
Şu şişler, marifet onlar elde dövülmüş şişler.
Şiş de yapıyor.
Kömür ocağı var orada.
Hı hı.
İnce şeyli.
Hı hı.
Dünya bunu kullanır, Japonlar dahi kullanır bu şeyi, bu tür şey ızgaraları.
Ufak ızgaraları.
<clears throat> Evet, gördüğün gibi, şimdi tabağı da gördüğünde altında bir pide, üzerine çekilmiş pişmiş köfte kömürde.
Hı hı.
Yanına parça sos, bir parça yoğurt,
Hı hı.
közlenmiş domates ve biberi ve tereyağı.
Biber. Tereyağı.
Doğru bir tereyağı.
Doğru bir tereyağı.
Yani son vuruş bu olmazsa olmazı.
<laughs>
İmzası o. Burası da benim sokak arası mekanlarımdan bir tanesi. Ustam yok galiba. Şimdi devam ediyor tabii. Ustanın oğlu. Ustam. Neydi babanın adı? Ha, Nurettin Usta. 50 yıldır o da burada.
50 yıldır maşallah.
Bir şey burada. Olan bir oğlan burada. Usta burada. Orada bir iki tane çocuk 30-40 yıldır hep herkes burada ama 50 yıldır bu iş gelenek olarak devam ediyor.
Dükkan işliyor.
Çekirdekten yetişmeyiz. Ben de 45 yıldır buradayım.
45 yıldır maşallah.
Sen yedin mi burada?
Maşallah.
Yedin.
Beraber ustamla beraber.
Ne yapalım, tadına bakalım mı? Yoksa dönüşte yakalım.
Dönüşte bir şey vuruş yaparız.
Tamam.
Şimdi buradan şöyle bir yürüyelim
Altın vuruş.
Oradan gidelim.
geliriz.
Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz. Hayırlı işler diyoruz. Bu arkadaşlar da meşhur yazdığı gibi tabelada değil kendilerinden gerçekten gelenekten meşhur bir turşucu. Ben arada bu aykırı tatlıdan sonra turşu içmeyi <laughs> seviyorum. <laughs> Aykırı olsa da ama keyif alıyorum.
Turşu suyu içer misin?
Ben içerim.
Ben de içerim.
Çok küçük salatalıklardan birer tane.
Tamam.
Bol acılı.
Bol acılı.
Evet.
Bir tane acı vereceksin mi?
Sirkeyle mi tuzla mı yapılır?
Sirke de var, tuz da var. İkisi de var.
Limonla mı sirkeyle mi? Pardon.
Limonla.
<laughs> Limonla mı?
<laughs>
İkisi de var normal.
Var.
<laughs>
<laughs>
Koruk bile var.
Ha, koruk da var.
Tabii koruk lezzet verir.
Ekşi olan her şey.
Koruğun o kendi püremsi bir yapısı
Kaymaklı.
Hı.
da var ya.
Hı hı.
Aşırı asidde değil koruk aslında. Limon asidinden daha düşük asidi.
Hı.
Koruk bizim bölgemizdeki limondan önceki ekşilerin biri.
Hı hı.
Bunları ben tarihle ilgili konuştuğumuzda da
Bu acılı.
Bana da ver abi acı.
limonlu mu şu mu bu dediğimizde daha öncesi var, koruklu.
Ha, koruklu.
Koruk ondan önce çünkü. Tarihin ilk döneminde koruk var. Ozan. Tarihin ilk döneminde koruk var.
Nerede kullanıyorlar bunu?
Şimdi ekşi de
Bu kamerayı.
Hayır, hayır, ekşi olarak nerede yani?
şerbet, ekşi, yemek, bamyede.
Koruk şerbeti de güzel olur. İçtin mi? Koruk şerbeti.
Burası Ozan, bir gün ben olmasam da buraya gelin. Burası zahmetsiz balıkçı. Sardalyeyi çok güzel yapar. Şeyde. Küçük minik bir salata yapar. Ben oradan turşu söylerim bir tane. Finalde de bunların böyle minik minik kılçığı alınmış akyaları vardır. Zahmetsizdir onun adı. Bir de finalde 3-4 tane zahmetsiz yerim burada. Burası da kendi geleneğini oluşturmuş. Asla dünyada örneği olmayan, sadece İzmir'de yapılan zahmetsiz denen balığın yapıldığı yer. Zahmetsiz.
Zahmetsiz.
Kılçık yok.
Kılçık yok. Akya bir de.
Kafa yok, kuyruk yok.
Akya.
Eskiden genellikle Körfez'de çok büyük balıklar çıkıyor.
Hı.
Trançalar, granyozlar.
Hı. Hı hı.
Bu tür balıkları tüketmenin iki yolu var. Bir şiş yaparsın, bir de böyle zahmetsiz çıkarıyor.
Hı hı.
Bunu şey yapıyor, hazırlıyor.
Küçük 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 yapıyor.
Şimdi o balıklar çok fazla kalmadığı için Akya'ya dönmüş. Dönmek zorunda kalmış. Hatta trança şiş, trançalar yok olmaya başladıktan sonra dil şiş İzmir'de ortaya çıkıyor. Tamamen bize aittir.
Dil şiş.
Dil şişi çıkma şeyi de o.
Ha.
Dil şiş de küçük dillerden, yani küçük dil balıklarının filetosunu çıkarttığın zaman artık hani bir şey kalmıyor. 3 tane 4 tane satamayacağı adam dilleri birleştirip şiş haline getiriyor filetolarını ve öyle
Hı hı.
Burası da bizim peynirlerimizden bir tanesi. Benim de işte arkadaşlarım. Alışveriş yaptığım yerler aynı zamanda. Tabii İzmir tulumu. Tulum ne demek istersen bunları da bir ara konuşuruz.
Lütfen konuşalım şimdi.
Deri olarak şimdi burada göremiyorum. Bizdeki işte bahsettiğimiz kıllı tulum dediğimiz biz tulumun keçi derisi şu, şunun gibi şekil olarak.
Hı hı. Evet.
Keçi derisi alınır, tıraşlanır kıl tarafı.
Evet.
Kıl tarafı içeri gelecek şekilde.
Neden?
Bizdeki usul o. Daha iyi muhafaza ettiği için, daha sert, daha kıvamlı olduğu için biz peyniri bunların içerisinde yerleştiririz.
Hı.
Ve öyle salamura yapıp böyle bekletiriz.
Hı.
Erzincan ya da Anadolu ya da Şavak ya da Konya ya da Obruk dediğimizde de kıllar dışarıda, deri içeride basılarak lor gibi yapılır.
Hı hı. Hı.
İzmir tulumunun orijinali ve şeyi odur.
Birer parça aynı şey, ayrı bir şey değil.
Bergama tulumu. Aynı şey Bergama.
Deri tulumdan mı?
Deri tulumdan özel. Bunlar teneke tulumlar.
Hı hı.
Artık deri kullanılmıyor. İşçiliği yok. Kullanımı zor.
Hı hı.
Çünkü soğuk havalara girdiğinde balgamsı bir yapı oluşuyor.
Hı hı.
Soğuk havada olmuyor. Biz eskiden bodrumlarda, evin bodrumunda şey yapardık.
Kilerlerde.
Bu
Eskitirdik. Bu kıllı tulum.
Şöyle böyle.
Bu gerçek deri tulum. Ama
çok acayip bir raihası var. Çok keskin. Çok güçlü. Çok olgun peynir.
3 senenin üstünde zaten yapıyorum.
3 sene bu.
Yani karakter oradan geliyor.
Ben İstanbul'da böyle peynir yemedim. Denk gelmedi.
İstanbul'da yemeyeceksin tabii Serdar ya. Ne işi var İstanbul'da peynirin Allah?
<laughs> İstanbul'a geliyor diye varsayıyoruz ya. <laughs>
<laughs>
Çekirdeğinin sübiye, enerji, vitamin.
Al.
Tamamen hijyenik doğal içeceğiniz sıfır şişelerde.
Ne bu?
Bu sübye, bu da bizim son nesil çektiğimiz sübyecimiz.
Evet. 35, evet
Sen beni
Sübye.
35 yıllık.
tanımadın Ahmet Hoca ben.
Tamam. Gelmiştiniz, çekim yapmaya geldiniz mi?
Ya kaç defa çekim yap.
Evet.
En son Ayhan Bey, hayır hayır.
O zaman para istemem.
Tamam aldın.
En son Ayhan abiyle mi?
Kavun çekirdeğinin özü, sübiye.
Ayhan nerede?
İzmir'in mahsus bir içecek.
Bunu anlatacağım.
Tamam.
İzmir'in tarihi doğal içeceği.
Hadi görüşürüz.
<laughs> İyi günler.
İspanya'dan kovulduklarında gemilere bu kavun çekirdeğinin dövüp macun şeklinde alıyorlar yanlarına.
Evet.
Sudan geçirip şeker koyuyorlar, bunu içiyorlar.
Ha.
Şimdi tadına baktığında göreceksin. Bu onların yaşam, ayakta kalma sebeplerinden biri. Mineral alıyor, bitkisel protein alıyor, enerji, kalori alıyor ve vitamin alıyor bundan.
Kalori alıyor. Ve su ihtiyacını da karşılıyor.
Karşılıyor. Ve besleyici bu. Bunu Musevi içeceği olarak, sefahatların getirdiği bir gelenek olarak biliyoruz. Ama ta Asurilerden beri gelen de bir şey bu.
Allah Allah.
Coğrafyada ne varsa o diyorum ya.
Evet.
Mardin'de de yapıyorlar bunu.
Ya ne kadar latif bir lezzeti var. Ne kadar güzel. Ne kadar hafif.
Burası da dibek kahvecimiz bizim. Bu da üçüncü nesildir devam ediyor. Dedesi, babası, kendisi. Tek sevdiğim tarafı Altın Ordulu olması. Başka bir ortak yanımız yok. Bas bakalım bir çalışsın. Otomatiğe alınmış bir dibek. Kahve dibeği bizde eski el marifetiyle yapılan şey. Bunu neden biz seviyoruz? Kendisi kavurmasını yapıyor. İstediğimiz irilikte, ben biraz dişe gelsin isterim Türk kahvesini. Ondan dolayı bu hala var.